Zorluk çıkartma stifler. Hayır çekil o şeyi benden. Tanrı şahidim eğer buradan kurtulursam onu alıp birinize saplayacağım. Her çocuk gibi çiçek aşısını yapmak zorundayız sana. Manolyaların canı cehenneme hayatımda bir kez bile çiçek koklamadım. Abartıyorsun stifler. Sinek ısırığı kadar basit bir şey bu. Neden o sinek büyük anneni ısırmıyor o zaman? Ah Jesus bana bir şeyler oluyor. Father çok kötüyüm. Father. Abartıyorsun stifler. Kayınçosuna tetanos aşısı yaptırdın. Ben mi abartıyorum? Bir tane çocuğunuz var diye bin yerimden iğne yaptırdınız. Delik deşik oldum resmen. Tam bir balayı mağduruyum. Keşke portakalda vitamin olarak kalsaydı. Bak doktoru kızdırıyorsun Stefler. Mağdırım avradım olsun ki eğer o doktor bana çiçek aşısı yapmaya çalışırsa onu cenazesine kaktüs gönderir. Sakin ol bebeğim kan şugarın düşüyor. Mam evladını delecekler. Şükran günü de zar aldım çiçeklerin hatırına yaptırmayın bunu bana ne olur. Ama bebeğim aşı olman gerekiyor. Mami ben meyve acı neden her yıl aşı olmam gerekiyor. Hem misafirlikte yaramazlık yaptığımda korkmayın aşıları tam demeyi biliyordun hani aşılarım tamdı. Bu çocuk çok zeki olmaya başladı bey her şey bir cevabı var. Tabi her yerimi derdiğiniz için rahat rahat, rahat. Efil, efil düşünüyorum öyle.